Avrupa ile Türkiye arasında göçmen paylaşımı için pazarlıklar sürerken Yunanistan'ın Makedonya sınırında bekleyen yüzlerce mülteci zor şartlar altında yaşam mücadelesi veriyor. Göçmenler kendileri üzerinden yapılan pazarlıklarda hayat şartlarının hiçe sayıldığını, bunun kalıcı bir çözüm olmadığını ileri sürüyor.
We are the playing card.
Bizler birer oyun kartıyız. Kimse bizi insan yerine koymuyor.
No one looks to us as a humankind.
Oysa bizim de hayallerimiz var, bir hayatımız var, çocuklarımız var. Ama hayır, onlar bize birer sayı, para kaynağı olarak bakıyorlar.
We have a dreams, we have a life, we have a children. No, they are looking for us as money, as numbers.
Of course, that make us feel disappointed.
Tabii ki bunlar bizde hayal kırıklığı yarattı. Buradaki birçok insan sınırların açılmasını ümit ediyor.
Most of people here have a hope that they will open the borders, at least for those people stuck here in the border.
En azından burada sınırda mahsur kalmış olanlar. Ancak sonunda onlar bize sınırdan geçiş olmadığını söylediler.
But finally they said no way to go through these borders.
Bu bizi çok üzdü ve de kızdırdı.
This make us feel so bad, angry.
Diğer yandan sınırını kapatan Makedonya, yasa dışı yollardan ülkeye girmeye çalışan göçmenleri yakalayarak Yunanistan'a geri yolluyor. Sınırda bekleyen göçmenlerde tansiyonun yükselip çıkabilecek şiddet olaylarını bastırmak için bölgede güvenlik önlemleri arttırıldı.